Şimdi Elif'le oyun oynayayım. Bir sorayım. Şemsettin'e sorayım. Şemsettin benimle oyun oynar mısın?
Ayakkabılarımı düzenliyor.
Elif benimle oyun oynar mısın? Aa, oynamıyor ya Elif. Eymen benimle oyun oynar mısın? Hayır. Of. Şimdi aa, abim benimle oyun oynar mı onu soracağım. Yusuf abi benimle oyun oynar mısın?
Hayır, ben buradaki halıları düzelteceğim. Benim çok işim var bugün.
Of. Kimse benimle oyun oynamıyor ya. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Eymen hadi gel benimle oyun oyna. Eymen tamam.
Mavi.
Şemsettin, em, Şemsettin ne oldu bu çocuğa? Hira gelin gelin.
Mavi.
Gelin buraya.
Ne oldu lan?
Bayıldı, kalkın. Kaldırın.
Ha?
Şemsettin hadi.
Ne oldu?
Bayıldı.
Siz kimsiniz?
Ben abin, bu
Ben de
Sen kimsin?
kardeşin. Bunlar kardeşleri.
Ben seni tanımıyorum.
Ne abi? Am ambulans.
Ben seni tanımıyorum. Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum.
Ambulansı söyledin mi?
He, git çağır çabuk. Ha, hadi Emrullah kalk, ne oldu?
Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum.
Ben senin abinim. Bu kardeşin Hira. Tanımadın mı bizi?
Ben seni tanımıyorum. Bu kim?
Hayır dur.
Siz kimsiniz ya? Ben seni tanımıyorum.
Şemsettin, çağırdın mı ambulansı?
Evet.
Siz kimsiniz ya?
Şi, biz senin abiniz Emrullah, ne oldu?
Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum.
Ya keşke bize Emrullah'la oyun oynasaydık ya. Değil mi?
Ha, evet.
Değil mi Hira?
Keşke ayakkabıları düzenlemeseydim.
Ben de halılar düzenlemeseydim Emrullah. Biz hatırlamadım mı?
Siz kim?
Biz senin abin.
Şaka yaptım.
Ya Emrullah! <laughs> Bize şaka yaptı.
Hepinizi tanıyorum. Hepinizi tanıyorum. Siz oynamadığınız için ondan ben de size hafızamı kaybettim şakası yapayım dedim.
La bize niye şaka yaptın?
Ondan. Şimdi de neydi, oyun oynayalım mı hep birlikte?
Evet.
Tamam. O zaman ben şimdi siz üstünü e, üstünüzü giyin. Eymen hadi sen üstünü giy. Gel hep birlikte oyun oynayacağız.
Hadi.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Bu beşinci videomuzdu.
Ne dedi? Beşinci videomuzdu. Arkadaşlar şey yapmıştık biz. Haf ben hafızamı kaybetmiştim. Şakası yaptık. Değil mi Elif Hira? Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, like atın. İyi seyirler.
Evet.